Gidip ahlakıyla ahlaklanan ve ona hakiki ümmet olup mahşerde de komşusu olan şefaatine eren kullarından eyle. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i bize dünyada yoldaş, ahirette ise bizler için, geçmişlerimiz için nur eyle. İlahi Ya Rabbi, bugün burada Çan Deve Severler Derneği ve Deveciler Deve Sahipleri Derneği'nin düzenlemiş olduğu havut hayrı münasebetiyle Yasin-i Şerif okuduk, Sure-i Mülk okundu, Sure-i Nebe ve diğer sureleri okuduk. İlahi Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri sen kabul ve makbul eyle. Her harfine karşılık bir halavet, her kelimesine karşılık bir keramet, her ayetine karşılık bir saadet, her suresine karşılık ise ayrı ayrı ecirler ve sevaplar nasip eyle. Hasıl olan sevaptan özellikle ve öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediyeler gönderiyoruz, haberdar eyle. Peygamberimizin zevcelerinin, çocuklarının, ashabının, tabiinin, etbu tabiinin, ulemanın, raşidin ve Cumhuriyetimizin kurucusu olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, sen haberdar eyle. Çanakkale şehitlerimizin de ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, sen haberdar eyle. Üzerimizde hakkı bulunan bütün mümin ve müminatların da ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu deve güreşlerini, bu deve kültürünü bizlere bugüne kadar getiren ve aramızdan ahirete irtihal eylemiş olan cümle geçmişlerimizin, büyüklerimizin de ruhlarına hediyeler gönderiyor. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulunup yapılan duaya amin diyenlerin de ve dernek sahibinin de bilcümle geçmişlerinin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz. Sen haberdar eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Onları ve bizleri senin rızana eren, cennetine giren, cemalini gören kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bugün burada bulunan ve çanımızda bulunan develeri sen her türlü kazalardan, belalardan koru ya Rabbi. Güreşe çıkarken yensem de yenilsem de barış içinde olacağım, kazanan ben olacağım anlayışıyla deve sahiplerini, develerini güreşe salmayı sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Güreşirken ayaklarını kaydırtma, havutlarını yere değdirtme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine develerimizi yaralanmaktan, ayaklarını kırmaktan sen hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
Bu deve kültürünü, deve güreşlerimizi birlik beraberlik içerisinde ilelebet devam ettirebilmeyi de bizlere ve deve sahiplerine sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu deve sahiplerinin işlerine kolaylık, kalplerine genişlik, sofralarına bereketler ihsan eyle. Her iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu güzel vatanımızda, Türkiye'mizde birlik beraberlik içerisinde yaşıyoruz. Birlik ve beraberliğimizi sen daim eyle. Ay yıldızlı bayrağımızı gönderden indirtme. Okunan ezan seslerini, Kur'an seslerini dindirtme. Camilerimizi cemaatsiz, yavrularımızı ilimsiz ve irfansız bırakma ya Rabbi. Bu vatanı bölmek isteyenlere sen fırsat verme. Güvenlik güçlerimizi her zaman her yerde sen muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın değişik yerlerinde zulüm gören din kardeşlerimize de imdad eyle. Zalimin de o zalim elini kır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri ve geçmişlerimizi af eyle. Bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler, zenginlikler nasip eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu duayı da Kabe'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olunan dualar zümresine sen ilhak eyle. İlahi ya Rabbi, bu havut hayrımızı sen hayırlı ve mübarek eyle, kabul eyle. Ahirete irtihal eylemiş olan cümle geçmiş pirlerimizin ruhi için, Allah'ım senin rızan için, Allah rızası için El Fatiha.